Arkadaşlar hepinize merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Başak Burçlarından devam ediyorum. Bakalım bu ay Başak Burçlarını nasıl bir ay bekliyor? Yükselen Burcu, Ay Burcu, Güneş Burcu, Başak olanları izleyebilir. Başlamadan önce beni takip ederseniz de çok mutlu edersiniz. Birazcık kartlarımı karıştırmak istedim. Başak Burçları, sevgili Başaklar. Ben de yirmi sekiz dereceyle Başak Burcu'yum. Bakalım bizi nasıl bir ay bekliyor. Bu burcu da çektikten sonra yürüyüşe çıkacağım. Kalan üç videoyu da gelince çekeceğim arkadaşlar. Ama inşallah yetişecek hepsi diye düşünüyorum. Ondan kartlar düşüyor. Kendime yeni kartlar almam lazım bu kartlardan. <laughs> Sıkıldım. Bir eksik çektim sanki. Yani şu karttan ha, çektim orada. Tamam. Evet, bakalım Başak Burçlarını nasıl bekliyor bu ay. Hmm. Başak Burçları bir dönüm noktasınız. Aklınız ve kalbiniz arasında kalacak olabilirsiniz. Burada nasıl bir seçim yapmam gerekiyor, ne yapmam gerekiyor diye düşünecek olabilirsiniz. Sıkışıp kalmak, işin içinden çıkamıyorum, ne yapmam gerekiyor? Bayağı bir olay yaşayacaksınız. Tamam, burada bir dönüm noktası, alacağınız kararlar var. Bir yola gidebilirsiniz. Uzak mesafeyle alakalı şeyleriniz var. Ya da hayatın kontrolünü ele alacak olabilirsiniz. Yani bu dönüm noktası var ya, bir kararlar dedim. Aklım ve kalbim arasındayım. Ne yapmam gerekiyor bilemiyorum ama burada gerçekten yaratım enerjiniz var. Seyahate çıkabilirsiniz, tatile gidebilirsiniz, tatil planları yapacak olabilirsiniz. Dediğim gibi aklın ve kalbinle alakalı bir sıkışmış enerjiyle birlikte senin burada bir dönüm noktan, dönüm noktanla birlikte de bir ödül enerjisi var. Yani burada artık bir şeyler çözüme kavuşacak ve sen mutlu olacaksın. Hani beklediğin bir şeyler varsa onlar gerçekleşecek. Şimdi yeni bir ilişki başlayabilir, korkularına yüzleşebilirsin. Yani orada bir yüzleşme enerjisi, bir de o dönüm noktanı. Yani bir de burada şey bir enerji var, bağımlılığın.
Bir şeyler konusunda bağımlılığın gidecek olabilir. Bakın bir yolculuk, bir yere gidiyorsun bu ay kesinlikle. Ay nereye gidiyoruz acaba? Özgüvenin yükseleceği, potansiyelini içine alacağın, kendi gücünü eline alacağın, yolculuk yapacağın bir e, ay arkadaşlar. Güçlü, özgüvenli, cesaret, yeteneklerini kullanacağın, becerilerini kullanacağın, doğru kararlar vereceğin büyücü kartıyla birlikte hava, su, toprak, ateş elementini kullanıp ilahiyle sezgilerini bağlayıp burada bir yaratım enerjim var. Yeniden eski bir ilişki canlanabilir. Eski bir şey gündeme gelebilir. Eski işle alakalı teklifler gelebilir. Dediğim gibi buradan bir yeniden alevlenme, yeniden canlanma, hayatınızda bir şeylerin yeniden olması gündeme gelebilir. Lakin burada sizin dediğim gibi bir şeylerin dönüm noktası. Buradaki kararı aldıktan sonra e, burada bir yeniden canlanma, büyücü enerjisi var. Yani büyücü yeni bir yaratım e, enerjisi var arkadaşlar. Duygusal olarak kararlı, diplomatik davranınca bakar mısınız? Telafi kartını attı. Bu kadar olur. Aynen. Şimdi burada dediğim gibi tedirgin, korku dolu hissedecek olabilirsiniz. Biraz hani kendinizi e, yani yaşayacağınız olaylar size kendinizi savunma yapmaya iritebilir. Tamam, hani zihninizde şunları düşünecek olabilirsiniz. Ben tamam tamam bunu bunu söyleyeceğim, şunu şöyle yapacağım. Bir şeyler hakkında gerçek manada önlem alacak olabilirsiniz. Yani biraz burada kendinizi ifade edecek olabilirsiniz. Ama gene duygusal olarak dengeli, merhametli, diplomatik davranacaksınız. Biraz enerjiniz tıkanmış olabilir ya da çevrenizdekilerin bir tıkanmış enerjisini hissedecek olabilirsiniz. Burada dediğim gibi gökyüzü, gö, gökyüzü diyorum. Gökkuşağı var arkadaşlar. Gökkuşağı tekrar geliyor. Telafi. Birileri sizden bir şeyleri e, telafi edecek, özür dileyecek, gönlünüzü almak isteyecek, kırılan kalbinizi onaracak arkadaşlar. Lakin sizin bu tıkanmış enerjiden dolayı kendinizi, kendinizi böyle çekme enerjiniz var. Bir şeyleri, duygularınızı kapatma, e, o gönüllünü, gönül bağınızı kesme olabilir. Bir şeyleri hakikaten yani seviyorsan bile sevdiğini söylememe gibi bir enerji var. Böyle kendini, kalbini kapatacak olabilirsin yaşayacağın olaylardan kaynaklı. Ama burada senin dengeye gelmen gerekiyor ee, arkadaşlar. Evet, sevindirici bir başarı var. Gerçekten güzel bir enerji. Ay, çok şükür Rabbime. Ee, burada cesur, hareketli, dinamik, enerjik hissedeceğin yeni girişimlerin var. Tamam, burada yaşam tarzını bir anda değiştirebilirsin ki ben yaptım arkadaşlar bunu. Dedim ki ben birazcık kilo almıştım. Dedim artık tamam zayıflıyorum. Yeme içmemi değiştirdim. Kendime bakıyorum bu ara. Ve hep artık bu benim yeni bir yaşam tarzım, bir tarz değişikliği yaptım. Daha böyle atıyorum bir cool kadın, yani cool olduğumu düşünüyorum ama daha hani böyle e, daha da cool neden olmayayım falan gibilerinden e, bir yaşam değişikliğiniz var. Tarz değişikliği yapabilirsin. Artık yeter dediğiniz, bakın bir dönüm noktası kart attı ya. Burada başarılarınız var arkadaşlar. Ama dengeye gelirsen birazcık burada eril dişil enerjini dengeye getirmen gerekiyor. Çakra meditasyonu yap. Böyle bir enerji geldi. Şanslı bir dönemdesin. Başarılı işler yapacaksın. Sevindirici bir haberim var Başak burçları. Şimdi burada şimdi balık kartıyla birlikte korkuların, tedirginliklerin gün yüzüne çıkabilir arkadaşım.
Seçim yapmak zorunda kalabilirsin. Ya da seçim yapacağından korkuyor da olabilirsin. Burada hayat sana sürekli seçimler sunuyormuş gibi hissedecek olabilirsin. Ama Aziz kartı ile birlikte de burada biraz bilgelik, olgunluk, düşünerek olgunca hareket edecek olabilirsin. Ya da burada düşünerek bir olgun, bir eril enerjinin dışarıdan desteği olabilir. Burada size sözleriyle, davranışlarıyla şey yapabilir. Ya da bir eğitim alacak olabilirsiniz arkadaşlar ve sizi yönlendirecek böyle biri hayatınıza girebilir. Gerçek manada hani hayatınızı yönlendirecek, hayatınızın merkezinde olacak, sizi destekleyecek öğretmen edasıyla biri olabilir hayatınızda. E, gene bakın Aziz kartı ile birlikte gene aynı şey arkadaşlar. Burada dediğim gibi biraz profesyonel yardım alabilirsiniz. Destek enerjisi var arkadaşlar. Şimdi ilhamlarınız var. Ener Şimdi bu ilhamlarınızı birazcık kullanın, tamam mı? Hani böyle kendi içinizde kalmasın. Bir yenilenme, yenilik, e, başlangıç, yeni bir projeler var. Yeni e, bir şeylere, bir teklifler alabilirsiniz. Yani yeni yenilenme, hayatınızda bir şeylerin yenilenmesi, yeni bir yere gidebilirsiniz, yeni bir yolculuk yapabilirsiniz, yeni bir eve taşınabilirsiniz, yeni bir iş, bir yenilenme. Bunu da sağlayacak olan size Aziz Kart ile birlikte yapacağınız bir profesyonel yardım. Belki bir psikoloğa gidecek olabilirsin ya da bilge ruhlu bir geleneklere bağlı biri olabilir, bir öğretici edasıyla biri hayatınıza girebilir. Lakin burada e, ben hep şunu söylerim. Aziz gelenekler, evet gelenekler ve Aziz kartı gelenekler ritüelleri ifade eder. Gelenekler ve ritüeller evet günümüz şartlarında kabul olabilir ama ne kadar kabul? Biraz bu gelenekleri sizin kendi süzgecinizden, kendi bilinç süzgecinizden geçirmeniz gerekiyor. E, dediğim gibi burada bir yeni eğitimler alabilirsiniz. Sizi eğitecek, öğretecek şifa, e, şifa konularıyla ilgilenebilirsiniz. Ama bir profesyonel yardım burada gözüküyor arkadaşlar. Şimdi burada e, belirsizlikler sizin hayatınızda çok etken. E, bir şeyleri belirli olmaya çalışıyor ama bunlar belirsizmiş gibi hissedecek olabilirsiniz. E, Bir şeyler çok değişken. Ne yapacağınızı bilememe enerjisi var arkadaşlar. Ee, dediğim gibi affetmek. Şimdi birileri sizden af dileyebilir. Siz birilerini affedecek olabilirsiniz. Belki siz bir şeyler birilerine yapmışsınızdır. Burada e, ilahi adaletin gelmesini de çok istiyor olabilirsiniz. E, Bazen kişinin uğradığı haksızlık karşısında kendine merhamet etmek istemesi. Ee, birileri evet bir, bir pişmanlık enerjisi var. Birileri yaptığı bir şeylerden dolayı gerçek manada pişman. Sizden de özür dilerim. İnşallah Rabbim yani. Rabbim büyük. Buradaki bakın ruhun bu yoğun bağlantıyı hatırlıyor dedi. Geçmiş yaşam bağlantısı, ilişkinle alakalı, geçmiş hayatlarla alakalı ve sana dedi ki aşkı hak ediyorsun, sevimlisin. Lütfen kendi değerinin farkında ol Başak burçları. Ve o bakar mısınız, bu kadar olur, bu kadar olur, bu kadar olur. Adalet kartını attı. Ne dedim? Adalet gelecek, affedecek birileri inşallah Rabbim gelir. Haksızlığa uğradığın konularda adalet yerini bulacak. Sen de hayatına bir adaletsizliğe imza atmadığından eminim. Çok şükür attığımı düşünmüyorum arkadaşım.
Arkadaşlar e, ama dediğim gibi meditasyon, bu ay meditasyon yapın. Kendinize baş başa vakit geçirin. Eril dişil enerjinizi dengeleyin ve zengin evren hepsini verecek. Of. Ay çok güzel, çok sevindim. Bizon ruhu. Wow, harika. on numarayla birlikte arkadaşlar. Zengin evren hepsini verecek dedi. O yüzden kendinizi akışa bırakın. Meditasyonunuzu yapın. E, her şey istediğiniz gibi olacak. E, ayınız muhteşem ötesi. Dilekleriniz ışık hızıyla sizlerin olur. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.